Efendim merhabalar öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz Belgrad'a.
Hoş bulduk. Evet, Belgrad çok önemli bir yer. İzincilerimizin, Avrupa'dan gelen bütün Türklerin geçiş noktasındaki en önemli nokta ve aynı zamanda Avrupa Birliği'nde olmadığı için işte telefonlar çalışmıyor, bazı sıkıntılar olabiliyor. O açıdan sizin görev yaptığınız bölgede çok önemli bir konumda. Bu sene izine gidecek vatandaşlarımızla ilgili ne tür yenilikler var, ne tür nelere dikkat etmeleri lazım? Bu konuda sizden bilgi alabilir miyiz?
Tabii bu fırsatı verdiğiniz için öncelikle Post ailesine çok teşekkür ediyorum. Tüm Post okuyucularına ve izleyicilerine de içten sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Aleykümselam, bekleriz.
Tabii Frankfurt'ta başkonsolosluk yaptığım için İsviçre'de büyükelçilik vatandaşlarımızın bu sıla yollarında zaman zaman zorluklarla karşılaştığını da biliyorum. Burada da çok şükür gene vatandaşlarımıza hizmet verme imkanı bulduk. Zaten Belgrad'da Büyükelçiliğimiz ve konsolosluk şubemiz yıllardır vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Bu sene bir farklılığımız var. Niş konsolosluk büromuz devreye girdi geçen hafta itibariyle ve vatandaşlarımıza tüm konsolosluk hizmetlerini vermeye başladı. O da Sıla yolu üzerinde. Onu özellikle tüm vatandaşlarımıza duyurmak isterim. İkinci husus da vatandaşlarımız burada Sıla yolunu kullanırken zaman zaman zorluklar yaşayabiliyorlar. Örneğin pasaportlarının süresinin mutlaka en az 6 ay ve daha uzun süreli olmasına dikkat etsinler. Özellikle Alman vatandaşı olanlar, sadece Alman vatandaşı olanlar kimlikle de geçebiliyorlar ama zaman zaman Sırp polisi bu konuda farklı davranışlar içinde olabiliyor. Mutlaka ihtiyaten Sırp Alman pasaportlarını da yanında bulundurmalarını özellikle rica ediyorum. Diğer bir konuda bu yeşil sigorta, yeşil sigorta dediğimiz araç sigortalarını mutlaka yaptırmış olsunlar.
Yeşil sigorta, evet, araba sigortaları için.
O büyük önem arz ediyor vatandaşlarımızın buradan geçişleri açısından. Onun da altını çizmek istiyorum.
Bir de Sayın Büyükelçim, telefonlar tabii Avrupa Birliği olmadığı için Sırbistan'da çalışmıyor. Almanya'dan gelen kişiler genelde telefonlarını kapatıyorlar.
Evet.
Bu konuda nasıl bir önlem almalarını önerirsiniz?
Şöyle dediğiniz gibi Sırbistan'da özellikle Almanya'dan gelen vatandaşlarımızın telefonları burada çalışmıyor. Eğer ilave bir ücret ödemezlerse telefon, internet imkanını da bulamıyorlar. Önereceğim şu, burada hemen hemen tüm benzin istasyonlarında 5 euro karşılığında hazır kart satıyorlar. Onu temin edip Sırbistan yolu boyunca bundan istifade edebilirler. Çok kolay bir hizmet. Onu özellikle pasaport karşılığında bunu kartı alabiliyorlar, pasaportlarını göstererek. Bunu tavsiye ederim kendilerine. Veyahut diğer Türk telefonlarını aktif hale getirebilirler. Onlar burada çekiyor. Biraz daha maliyetli olur ama o da bir başka yöntem. Ama mutlaka telefonlarını açık tutsunlar.
Evet. Bir de Sırbistan yolun tam ortası olduğu için hem Türkiye'den gelişler hem de Avrupa'dan gelişlerde yolun ortası olduğu için burada insanlar çok yoruluyorlar. Bazıları konaklıyorlar, bazıları konaklamadan devam ediyorlar. Buna benzer kazalar ve arızalar olabiliyor. Böyle durumlarda Büyükelçiliğimizin veya konsolosluklarımızın acil yardım Hattı var mı? Çağrı merkezi var mı? Vatandaşlarımız nereye ulaşabilirler?
Şöyle, geçen yıl Belgrad Büyükelçiliğimizin konsolosu Nilüfer Hanım'ın bir ifadesi olmuş, o da slogan oldu. Özellikle bu Sırbistan'dan geçen vatandaşlarımıza yönelik olarak gaza basma frene bas şeklinde ben de onu tekrarlamak istiyorum. Özellikle Sırbistan o anlamda bir an önce ana vatana ulaşmak için vatandaşlarımız maalesef hız yapıyorlar ve acele ediyorlar. Mutlaka konaklasınlar. Birkaç saat en azından duraklasınlar. Burada çok sayıda tesis var. Oralardan istifade etsinler. Yemeklerini yerler, çaylarını içerler ama dinlenmelerini özellikle dikkat etmelerini hararetle rica ediyorum. Yani istiyorum ve rica ediyorum kendilerinden. Bizim için çok değerli vatandaşlarımız. Gerçekten. Başlarına bir iş gelsin hiçbir şekilde istemeyiz. Bu anlamda <clears throat> Allah göstermesin yaşanabilecek olumsuzluklarda pasaportları kaybolabilir, ne bileyim bir sıkıntı olabilirler. Hem Büyükelçiliğimizin hem Niş Konsolosluk Ofisimizin telefonları ve acil durum hatları var. 24 saat açık.
Onları da ekranda yazarız biz.
24 saat açık ikisi de. Dolayısıyla başlarına bir şey gelmesini hiçbir şekilde istemeyiz ama Allah göstermesin böyle durumlarda bizimle doğrudan irtibata geçme imkanları var. Elimizden gelen desteği de zaten vatandaşlarımıza biz her zaman veriyoruz.
Evet, zaten Avrupa'da hem İsviçre'de hem Almanya'da görev yaptığınız için Avrupalı Türklerin yaşantılarını da kısmen biliyorsunuz, olayın içindesiniz. O konuda da gerekli her türlü tedbiri almışsınız. Bu konuda az önce müjdeyi de verdiniz. Bir hafta önce Niş Konsolosluk Büromuzda ofis açıldı dediniz. O da çok önemli gerçekten. Çünkü Niş Belgrad'dan 200 kilometre uzakta, Sofya ile o bölge için insanlar yani orada sıkıntı yaşadıkları zaman Belgrad'a gelmek zorunda kalıyorlardı. Şimdi o işlemler orada yaptırabilecekler. O da çok güzel bir hizmet olmuş.
Çok şükür. Yani ben gerçekten Avrupa'daki vatandaşlarımızı çok seven bir insanım. Yani bir memur, bir diplomat olmanın ötesinde her daim onlarla iç içe olmaya çalıştım görev yaptığım süreler boyunca. Burada da arkadaşlarımızla birlikte vatandaşlarımızı etkinliklerimize çağırıyoruz. Sürekli onlarla beraberiz. Aynı şekilde buradan geçmekte olan vatandaşlarımız da başımızın tacıdır her zaman. Bekleriz kendilerini çay içmeye, kahve içmeye. Bütün misyonlarımız açık.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Büyükelçimizin verdiği bilgiler gerçekten çok önemliydi, değerliydi. Büyükelçimizin tavsiyelerine uyarak yol güzergahını takip ederek güzel bir tatil geçirmenizi biz de temenni ediyoruz. Bizlere de bu fırsatı verdiğiniz için sizlere de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Burası Sırbistan'daki bizim de evimiz. Her geldiğimiz zaman uğruyoruz.
Ve güzel de güzel binamız da çok güzel.
Çayınızı içiyoruz. Çok da güzel bir binanız var.
Bu yeni Niş Konsolosluk binamız da yeni açıldı. O da gerçekten çok güzel bir bina. Yani bütün vatandaşlarımızı hararetle tavsiye ediyorum.
İlk fırsatta orayı da ziyaret edeceğiz.
Mutlaka gidin. Ben bu vesileyle de tüm vatandaşlarımızı içtenlikle kucaklıyorum. Özledim vallahi onları. Çok sayıda dostum var benim Avrupa'da, Almanya'da, İsviçre'de. Buradan da onların her birine selam gönderiyorum sizlerin vasıtasıyla.
Aleykümselam. Biz de iletmiş olalım. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.